Mehmet Barlas, Irak'ta iç savaş tehlikesine dikkat. Irak'taki istikrarsızlık iç savaş tehlikesi doğuracak seviyeye geldi. Seçimlerden bu yana 11 ay geçmesine rağmen hükümet kurulamadı. Sadr, oy oranını arttırmasına rağmen hükümeti oluşturmayı başaramadı. Şii gruplar arasındaki gerginlik halkın parlamentoyu basmasına kadar dayandı. Aynı zamanda İran yanlısı Haşdi Şabi örgütü ile Iraklı PKK'lıların işbirliği yaptığı çok açık görülüyor. Türkiye'nin büyükelçilik ve konsolosluklarına yapılan saldırılar bu işbirliğinin yansımaları. Görünen o ki Türkiye'nin Irak ve Suriye'de terör örgütü PKK, YPG'ye yönelik kararlı duruşunu engellemeyi hedefleyen bir ittifak ile karşı karşıyayız. Bu ittifak kimlerden mi oluşuyor? İlk akla gelen ülkeler elbette İran ve ABD. Konu Türkiye düşmanlığına geldiği zaman ilginç şekilde bir anda İran ve Amerika bile birleşebiliyor. PKK Haşdi Şabi dayanışması ve işbirliği bunun en bariz örneği. İşte tam bu yüzden herkesle işbirliği ve anlaşmalar yapacağız ama sadece kendimize güveneceğiz. Biden gerçekten Covid mi oldu? ABD Başkanı Biden, 15 günde ikinci defa Covid hastalığına yakalandı. Bütün aşıları, hatırlatma dozları ve maskesi tam olan Biden'ın üst üste hastalanması birçok spekülasyona neden oldu. Beyaz Saray doktorları Biden'a ilaç verilmeyeceğini ve sadece ona izolasyon uygulayacaklarını söyledi. Zaten akli melekeleri sorgulanan Biden'ın bilinçli olarak izolasyona alındığı ve mümkün olduğu kadar halkın önüne çıkartılmak istenmediği söyleniyor. Her konuştuğumda bir gaf yapan Biden'ın kamuoyundaki desteği yerlerde sürünüyor. Biden'ı başkanlık koltuğuna oturtanlar bile ondan desteğini çekti. Lidersiz olan ve yönetim boşluğu yaşayan ABD, düştüğü çukurdan bakalım bir çıkış yolu bulabilecek mi? Bu dünyanın huzuru için de çok önemli. Erdoğan ve Nobel Barış Ödülü Ukrayna buğdayının yola çıkması için bütün hazırlıklar tamamlandı. Eğer bir aksama olmazsa buğdayı taşıyacak gemi bu sabah Boğazlara gelecek. Bu sebeple, Pentagon eski müsteşarı Dov S. Zakheim, The Hill gazetesi için yazdığı, Türkiye Cumhurbaşkanı'nın Zaferleri, başlıklı makalede, Erdoğan, Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterilmeli, dedi. Makalede çok önemli detaylar var. Tahıl Anlaşması'nın adeta bir cankurtaran gibi dünyanın besin krizine bir çözüm olduğuna vurgu yapılıyor ve eğer bu soruna çözüm bulunmasaydı Avrupa'nın kitlesel bir göç tehlikesi ile karşı karşıya kalabileceğinin altı çiziliyor. Bizdeki muhalif medya itibarsızlaştırmaya çalışsa da bu haber elbette Batı medyasında da yankı buldu. Erdoğan Nobel'e aday gösterilir mi, ya da Erdoğan bunu kabul eder mi, bu soruların cevabını bilemem. Ama bildiğim bir şey var. Tahıl Anlaşması Avrupa'nın kıtlık tehlikesinin önüne geçen tarihi bir belgedir. Bu başarının altında ise Erdoğan'ın diplomasideki tecrübesinin imzası vardır.